Hatay Büyükşehir Belediyesi sporun ve sağlıklı yaşamın teşvik edilmesi amacıyla il genelinde başlattığı modern halı saha inşaat çalışmalarını sürdürüyor. Hatay Spor'la ayağa kalkıyor sloganıyla Arsuz ilçesi Konarlı Mahallesi'nde yapımına başlanan ve soyunma odaları ile kafeteryanın içinde bulunduğu halı saha kompleksinde inşaat çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor.
Merhabalar, ben Hatay İli Arsuz İlçesi Karaağaç Konar Mahalle Muhtarı İbrahim Deveci. Bu hizmetimiz halı saha ve kafeteryadır. Burada gençlerimizin, ebeveynlerimizin rahatlıkla kullanabileceği, spor yapabilecekleri bir tesistir. Burada herkes için bir spor alanı oluşturulmakta. Burada Büyükşehir Belediyesi Başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bu hizmeti beklemekteydik. Ee, çok kısa sürede hazır hale gelecek. Yakın zamanda herkes için kullanıma açılacaktır. Dediğim gibi tüm emeği geçenlere teşekkür ederim.